kaç başım ayağım topa değmiyor da ben çok acayip topçuydum. Hani bir sürü mesela bana televizyondan falan şey geliyor, yorumculuk yap falan filan diye geliyor. Yapmıyorum tabii, kabul etmiyorum. Mecnun ne yapıyorsun oğlum burada? Ben bu oyunu bozarım. Oyun mu? Ne oyun? Ne oldu. Sen boz o zaman ya. Bey, kaçtık biz. He. Öyle ya. diyorsun yani. ben ya oynarım diyor. Çok acayip. Ve ben, ben çok hızlıydım mesela. O zaman tabii böyle zıran gibi delikanlıyım. Böyle acayip koşuyordum. Ha, acayip. sağa sol. Mecnun. Sen nasıl geldin oğlum buraya? Ben bu oyunu bozarım. Kaçınsa, kaç usta kaç! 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 kaç. Ben bu oyunu bozarım. Allah! Ben bu oyunu bozarım.